Türkiye'nin en köklü kurumları arasında yer alan PTT, 182. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Antalya'da PTT Başmüdürü Sefa İnce'nin önderliğinde Cumhuriyet Meydanı'nda anıta PTT çelengi bırakıldı. Daha sonra Güllük Şubesi'ne gelen 182. müşteriyle birlikte kutlama yapıldı. PTT Başmüdürü İnce, kurumu adına heyecanlı olduğunu söyledi.
23 Ekim 1840 yılında kurulan PTT'mizin bugün 182. yıl dönümünü coşkuyla tüm yurtta kutluyoruz. Bugün sabah 9'da Anıt Meydan'da çelenk sunma törenimizden sonra Güllük PTT Merkez Müdürlüğü'nde 182. müşterimize özel hediyelerle bugünü kutluyoruz. PTT'miz hastalıkta, sağlıkta, savaşta, barışta 182 yıldır kesintisiz hizmet vermekte. İnşallah daha nice 182 yıllara hep birlikte diyoruz.
182. müşteri olan Rus Mikhail Popov'a filateli ürünleri hediye edildi. Rus vatandaşı olan Mikhail Popov, Rusya'dan para transferi için PTT'yi kullandığını ifade ederek filatelik hediyeler için teşekkür etti.